Merhabalar. World on yedi ile birlikte sektör gerçeklerine hoş geldiniz. Ee, bugün yanımızda çok değerli bir hocamız var. Ee, Murat Şahin. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Ee, Murat hocamız bir basket antrenörü, aynı zamanda da bir kulüp direktörü. Şimdi biraz Murat Hoca'yı bir dinleyelim. Hocam ne yaparsınız, kimsiniz, başarılarınız? Buyurun.
Teşekkür ederim. Ee, ismim Murat Şahin. Ee, basketbol antrenörüyüm. Yaklaşık on yedi senedir basketbol antrenörlüğü yapıyorum. Üniversitede İstanbul Teknik Üniversitesi'ne girdikten sonra mühendislik eğitimini, mühendislik eğitimi okurken, e, alırken e, basketbol antrenörlüğü fırsatı doğdu ve onun peşinden gitmeye karar verdim. O hayalin peşinden gitmeye karar verdim.
Hı hı.
Bu süreçte çok e, kıymetli insanlarla tanıştım. Bu da beni aslında buna yönlendirdi. E, iki bin dokuz yılına kadar İstanbul Teknik Üniversitesi'nin spor kulübünde antrenörlük yaptım.
İyi.
iki bin yediden iki bin dokuza kadar da profesyonel takımda Türkiye Basketbol birinci Ligi diye geçiyor. Orada yardımcı antrenörlük yaptım. Çok kıymetli oyuncularla çalıştım ve e, mesai harcadım.
Hı hı.
Daha sonra iki bin dokuz yılından iki bin on dört yılına kadar Doğuş Üniversitesi'nde spor koordinatörlüğü yaptım. Basketbolun dışında yaklaşık on altı tane branşta, takım sporları ve ferdi branşlarda üniversiteler arası spor yarışmalarına oyuncu hazırlamaya çalıştım.
Çok iyi.
Öğrencilerin e, hayatlarında bir basketbol, bir voleybol, bir futbol gibi, tekvando gibi sportif branşlar olsun istedik ve yarışmaları hazırladık. Sonra iki bin on dört iki bin on beş sezonunda Işık Üniversitesi'nde antrenörlük yaptım.
Hı hı.
iki bin on beş yılından beri de Sabancı Üniversitesi'nin basketbol antrenörüyüm.
Ve çok başarılı gidiyor. Değil mi?
Keyifli gidiyor ve başarılı gidiyor.
Evet.
Sabancı Üniversitesi akademik olarak çok üst düzey bir kurum. Sportif e, olarak da başarılı öğrenciler olmasına rağmen burs veremediğimiz bir okul. Ama e, çok ciddi yarışmalara katılıyoruz, liglere katılıyoruz ve orada başarılı oluyoruz.
Çok iyi.
E, öğrenci kalitemizden dolayı bu oluyor. Orada keyifli her sene bir kupa kazandığımız, derece yaptığımız bir serüvenimiz var orada.
Hı hı.
iki bin on sekiz yılından beri de aynı zamanda Üsküdar Üniversitesi'nin antrenörlüğünü yapıyorum. Orada da yine ikinci ligden başladık. Kupa kazandık, birinci lige çıktık. Ee, birinci ligde bu sene grup ikincisiyken maalesef pandemi süreci başladı ve faaliyetlerimize ara verildi. Orada da çok keyifli ve başarılı bir ekibimiz ve sürecimiz devam ediyor.
Harika.
Ee, onun dışında da iki bin on altı yılında e, Fenerbahçe Basketbol Okulları'nı açtık Kağıthane'de. Bu vesileyle de Çağrı hocamızla tanıştık. Ee, bir araya geldik. iki bin on altı yılından beri de keyifli, güzel bir sürecimiz orada devam ediyor.
Süper. Atlas basketbol.
Atlas Olimpik Kulübü'nü, Atlas Olimpik Kulübü'nü yeni kurduk Çağrı hocamızla beraber.
Hı hı.
Ee, şimdi spor okulları formatında faaliyette bulunurken bu çocuklara sportif bir hedef koymak gerekiyor.
Evet.
Ee, Çağrı hocamın bizi imrendiren bir başarısı var tekvandoda.
Evet.
Ee, çok Çok üst düzey bir tekvando ekibi var. Dünya çapında bir ekip. Biraz da imrendim. Ben de bir antrenörüm gibi gibi yani e, bu beni imrendirdi.
iki binlerin Galatasaray'ı gibi değil mi? Değil mi?
Ben de ba- çok basketbolda hedefleri olan bir insan insanım.
Evet.
E, acaba ne yapabiliriz diye ondan akıl aldık.
Hı hı.
E, beraber nasıl başlayabiliriz? Başladıktan sonra nasıl devam etmeliyiz bu sürece diye. Atlas Olimpik Kulübü'nü, spor kulübünü o yüzden kurduk. Ve hedefimiz de açıkçası sadece basketbolda da değil. E, voleybol ve futbolda da, salon futbolunda da tesisimiz el verdiği kadar faaliyetlerde bulunmak istiyoruz ama hedefimiz aslında öncelikli basketbol.
Hı hı. Güzel.
Basketbolda da başarılı bir jenerasyon yakalamak, başarılar kazanmak istiyoruz.
Güzel.
O niyetle kurduk kulübümüzü.
Allah yar ve yardımcınız olsun hocam.
Amin. İnşallah.
Bir klişe vardır. Futbolda çok önündedir bu. Baskette de olduğuna inanıyorum. Ee, antrenör o işi yapacak önceden.
Hı hı.
İşte ee, bir antrenör önceden bir topçudur.
Hı hı.
İşte şu an önde gelen Zinedine Zidane Real Madrid'in başında.
Hı hı.
İşte Türkiye'de bir sürü antrenör vardır. Hepsi kaliteli, güzel oyunculardır.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle bir algı var. Bir kişi antrenör olacaksa o sporu daha önce profesyonel olarak yapacak. Gönül ister şampiyonlukları olacak. Ama en kötü ihtimalle profesyonel olarak beş sene de olsa o işi yapmış olacak.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi sizin geçmişinizde basketbol çok daha kısıtlı. Peki bu e, insanlar size bakarken veya diğer rakip antrenörler, takımlar sizin önünüzü kesiyor mu? Yani en kötü ihtimal diğer bir antrenör. Hani bir şey konuştuğunuzda antrenörlükle alakalı ya abi sen bir sus, sen hiç oynamadın, bilmezsin oradaki e, sıkıntıyı veya işte oradaki adrenalini.
Hı hı.
Bu sizin önünüzü kesiyor. Ve buna sıkıldınız mı? Hani o, okullu olmaz bu iş. Bir kere o işi yapacaksın mantığı. Ne diyorsunuz?
Şöyle, doğru açıkçası, yani bu işi yaparken, başlangıcında ilerlerken ya da e, belli bir yere gelme hedefiniz varsa kariyerinizle alakalı bu bir etken.
Hı hı.
Ama belirleyici unsur değil. Çünkü ben mühendislik okurken antrenörlük yapmaya karar veren biriyim ve benim e, basketbolculuk geçmişim altyapıda bitiyor. Yani dahil olduğum takımlarla hem lise takımımla e, Kocaeli Anadolu Lisesi'nde hem de oynadığım kulüp takımıyla altyapılarda Türkiye şampiyonalarına gitmişliğimiz, belli başlı derecelerimiz var.
Hı hı.
Benim dahil olduğum ekiplerin ama söylediğiniz anlamda ciddi bir basketbolculuk, oyunculuk geçmişim yok.
Hı hı.
Ama bu süreçte yan, bu hep önünüze çıkar, doğru. Bazen iş alma konusunda, yani bu e, iş görüşmesine gittiğinizde ya da iş görüş iş e, tekliflerinin size gelmesi konusunda unsurdur. Ama belirleyici değildir çünkü, çünkü bu biraz kişisel bir durum.
Evet.
Yani nasıl antrenör olduğunuz sizin derecelerinizle, antrenmandaki performansınızla da belirlenebilir. E, ben e, şahsen e, çok düzgün insanlarla nasip oldu çalışmak, bir araya gelmek.
Ne mutlu.
Ee, hani Harun Erdenay gibi bir isimle ben bir araya geldim ve onun olduğu kulüpte antrenörlüğe başladım.
Harun Bey, evet.
Dolayısıyla bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ee, ve hani benim hayatımda belirleyici olmadı. Keza benimki gibi bir e, zayıf bir basketbolculuk geçmiş olan biri on yedi senedir antrenörlük yapıyor.
Süper.
Antrenörlük yaptığı liglerde hasbelkader başarıları var, kupaları var. Dolayısıyla e, ben şikayetçi değilim bu durumdan.
Güzel.
Bir basketbolcu geçmişim olsaydı, profesyonel sporcu olsaydım daha farklı yerlerde olur muydum? Olma ihtimalim yüksekti.
Evet.
Yani bu belirleyici değil ama muhakkak ki bir etken.
Bir de network'te oluyor galiba büyük ihtimal, değil mi?
Çok fazlasıyla.
Alttan gelen.
Evet.
Peki hocam benim diğer merak etmişim. Ben pro, yani kendi hayatımda profesyonel futbolculuk yaptım. Kaleciydim vesaire. Şimdi biz kolejde de okudum.
Hı hı.
Lise hayatımda. Şimdi biz basketbolcu tayfa biraz farklıydı hep. Hani bir elitlik. Hani bilmiyorum. Öyle denk geldi belki o jenerasyonda.
Hı hı.
Şimdi biraz daha herkes oynamaya başladı belki ama bizim zamanımızda basketbolcu elitti.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi basketbolcular niye elit veya böyle bir algı yanlış bir algı mı?
Ee, şöyle, yine yıllardır sporun içerisinde olan biri olarak, liglere katılıp turnuvalarda farklı branşları da gözlemlemiş biri olarak ortalamaya vurursak evet, basketbol diğer branşlardan biraz daha farklı. Bunun sebebi e, bence benim gözlemleyebildiğim basketbolla beraber akademik hayatını sürdürebiliyor sporcular.
Hı hı.
Yani basketbol bursuyla lise okuyorlar hala. Başladı Türkiye'de lise okumak. Basketbol bursuyla, basketbolcu bursuyla.
Çok önemli.
Ee, üniversite okumak çok yaygın basketbolcu bursuyla. Diğer branşlarda da var bu. Ee, ama daha yaygın. Bu geçmişten de böyleydi. Yani geçmişte üst düzey basketbolculara bakarsanız, ben şimdi İTÜ'lü olduğum için oradan biliyorum. Profesör olan insanlar, geçmişinde basketbolcu geçmiş var, profesyonel hayatları var.
Hı hı.
Basketbolculuk hayatı bittiğinde profesör oluyorlar, tıp doktoru oluyorlar, mühendis oluyorlar.
Evet. Evet.
Yani o biraz daha yaygın. Çünkü maalesef e, bazen çocukların önüne akademik hayatları devam ederken spor bir engelmiş gibi çıkartılıyor.
Evet.
Bizim şansımız basketbolla ilgilenen, hani bu daha temiz, şimdi futbol e, icra etmesi zor bir branş. Açık sahada olduğun için, Türkiye'deki tesislerin yetersizliğinden dolayı çoğunlukla aileler çamura bulaşmasın diye çocuğunu futboldan alan aileler oldu. Bu biraz şey gibi geliyor kulağa, garip gibi geliyor ama çok gerçek bir durum.
Yok tabii tabii tabii.
E, dolayısıyla kapalı alanda yapılıyor olması basketbol için bir avantajdı. Ve aileler basketbolu e, bu bilince sahip, yani sporla beraber okul gitsin bilincine sahip aileler yönlendirdi.
Evet.
Bu da bizim şansımız oldu.
Çok iyi antrenörler var futbolda, çok iyi oyuncular var, çok kapasiteli çocuklar var özellikle son dönemde.
Evet.
Ama her zaman evet, basketbol biraz daha farklıydı.
Hocam şimdi siz de buna ön ayak alıyorsunuz ama şimdi bak İTÜ'lü. Yani ben e, bunca yıl çalıştım ettim. Bir tane İTÜ'den antrenörüm olmadı benim. Yani <laughs> şimdi ayrıca sizin e, çalışma şeklinize de baktığımızda yanlışsam düzeltin. E, hizmet verdiğiniz üniversitelerde veya öncesi sonrası özellikle şu anda eğitim dili İngilizce.
Evet.
Şimdi siz İngilizce idman mı yaptırıyorsunuz Türkiye'de?
Ee, başarabildiğim kadar yaptırıyorum. Kulüpte yapacağım, e, yaptırıyoruz ama başarı, çünkü bu benim istememle alakalı değil, elimizdeki sporcuların buna yeterliliği de, de alakalı.
Tebrik ederim ya.
Ama e, benim öyle bir şansım oldu. Ben iki bin sekizden beri Basketbol Federasyonu'nun uluslararası kamplarında görev aldım.
Çok enteresan. Güzel.
Dolayısıyla hani öyle bir şansım oldu. Kendimi geliştirme fırsatım oldu İngilizce sayesinde. Yani hem İngilizcem gelişti hem basketbol antrenörlüğümü geliştirdim. İkisi birbiriyle beraber ilerledi.
Gitti. Hocam Türkiye'de İngilizce sınıf, İngilizce öğretilen derslerde İngilizce konuşulmuyor artık.
Evet.
Yani İngilizce öğretmeni yetersiz.
Evet, doğru.
Ee, siz İngilizce dersi veren öğretmenin dersine değil, basketbolda İngilizce öğretiyorsunuz. Süper. Veya konuşuyorsunuz.
Evet.
Ee, bu bir. İki. Hocam yüz elli sınırınız var mı?
Evet.
Bize yüz elli bir kontenjan var sporcu.
Şu anda, şu anda bizim altyapı takımlarımız, spor okulumuzla beraber yüz elli tane basketbolcuya hizmet veriyoruz.
Ve bu limit. Yani hadi yüz altmış olur falan ama hani seçerek alıyorsunuz.
Muhakkak.
Yani bu işi e, kayıt ücreti alalım, para kazanalım üzerinden değil, bu işin uzun vade getirilerini hesaplayarak adam akıllı bir e, süzgeçten geçirerek hem kendi vaktinizi çok boşa harcamıyorsunuz hem çocukların vaktini çok boşa harcamıyorsunuz.
Muhakkak. Değil. Evet. Evet.
İki tarafın da kazanması üzerine. Böyle midir bu?
Doğru. Müsaadenizle onu açıklayayım.
Estağfurullah, buyurun hocam.
Şimdi e, her yaş grubunda takımlar oluşturuyoruz. Ve bu takımları genelde Türkiye'de şöyle bir durum var.
Hı hı.
Evet, biz bir spor okuluyuz. Spor okulundan kulüp kurduk, ilerliyoruz. İşin içinde ticari kaygılar muhakkak ki var ama müsabakaya katıldığınız zaman bir müsabakaya on üç on dört öğrenciyle, sporcuyla gidip o sporcuların birçoğunun kenarda çok uzun süre beklemesi, sahaya katılmaması, maça katılmaması çok büyük bir handikap. Siz ne kadar antrenman yaptırırsanız yaptırın, bazı şeylerin müsabakada öğren- öğrenilmesi gerekiyor.
Evet.
Müsabaka temposunda öğrenilmesi gerekiyor. Çünkü işin içine o zaman adrenalin giriyor.
Evet.
Zor durumlarda doğru kararlar verebilme becerisinin gelişmesi giriyor. Bu gibi unsurlardan dolayı ben takımların hepsini sekizer kişiyle limitledim. Yani ben müsabakalara her yaş kategorisinden sekiz, bir düşük yaş kategorisinden iki tane sporcu, toplam on sporcuyla gideceğim. Dolayısıyla antrenman e, gruplarını tercihen limitli tutuyoruz.
Anladım.
Hem onlarla daha çok vakit geçirebilelim, hem de müsabakaya gittiğimizde onlar daha çok süre alsın diye. Şimdi eski usulde bir gruptan şanslıysanız bir tane sporcu yetiştirebiliyorsunuz. Ama ben dedim ya, hedefimiz Çağrı Hoca gibi çok sporcu yetiştirebilmek üst düzey. Dolayısıyla ben böyle bir karar aldım. Ee, birçok sporcuya eşit şans vermeye ihtiyacım var.
Hı hı.
Benim çok sporcu yetiştirebilmem için. Ee, dolayısıyla da e, sayıları ondan limitledik. Bu bir tercih bizim için. Başara, başarabildiğimiz ölçüde bunu yapacağız.
Güzel. Çok güzel hocam. Yani değişik, değişik bir tarz.
Bakalım.
Değişik, enteresan.
Evet.
Vallahi tebrik ederim.
Teşekkürler.
Peki benim şöyle bir sorum olacak. Okumuş, kendi mesleği elinde olan biri.
Hı hı.
Basketbola geçmek bir girişimciliktir.
Evet.
Bunda ışık mı gördünüz? Yoksa hisleriniz, öngörünüz sizi bu yola mı itti? Çünkü bir girişimcilik çok sevseniz de ucunda bir ışık görmezseniz girmezsiniz.
Evet.
Basketbolda ne hedeflediniz?
Hı hı.
Şu ana kadar o hedeflerinize geldiniz mi?
Şöyle, e, basketbol antrenörü olmayı hedefledim. Yani üniversite okurken birçok tecrübe kazandık.
Hı hı.
Hepimiz üniversite zamanında. Zaten benim şahsi fikrim, üniversiteler insanı hayata hazırlayan çok ciddi kurumlardır.
Hı hı.
Sadece eğitim aldığı branşla ilgili değil, hayata hazırlanır. Ben orada çok güzel insanlarla tanıştığımdan bahsetmiştim. Aldığım eğitimi düşündüm. Maden mühendisi, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde maden mühendisliği okuyarak gidebileceğim yerleri düşündüm. Bu çok kötü yerler değil açıkçası. Yani bir maden mühendisi olarak üst düzey yerlere gidebilirsiniz.
Yerin altından ziyade zıplamaya başlamışsınız hocam. Çok enteresan yani.
<laughs> Evet, farklı yere gittik.
<laughs>
Ama bir tercih yaptım. Daha doğrusu baştan antrenörlüğe başladığımda tek tercihim antrenörlük değildi.
Evet.
Antrenörlüğü de denemek istediğim için başladım. Sonra deneme için başladığım, part-time yaptığım antrenörlük ileride benim mesleğim oldu birkaç sene sonra.
Süper. Kalbinizin sesini dinlemişsiniz. Güzel.
Evet, biraz da işte hayallerimin peşinden gitmeye çalıştım. Sporcu geçmişim, üst düzey bir sporcu geçmişim olmadığı için kolay olmuyor bu tarz şeyler. Belki çok yavaş oldu.
Hı hı.
Hayal ettiğim yerde değilim tabii ki. Ee, çok daha iyi yerlerde olmayı hayal ediyorum.
Evet.
Ee, ama bunun için de biraz daha zamana ihtiyacım var. Benim acelem de yok bu konuda tabii ki.
Güzel. Peki hocam. Şöyle geriye gitsek.
Hı hı.
Ee, burada bizi izleyen girişimci arkadaşlar da böyle küçük bir şey olur. Ne değiştirirdiniz? Ne değiştirirdiniz? Bir, daha hızlı mı yapardınız, daha yavaş mı yapardınız seçimleriniz? Yani ben size desem ki evet Murat Hocam, yirmi yıl arkaya gidiyoruz, otuz yıl arkaya gidiyoruz. Tekrar başlayın. Ne yapardınız? Yani shortcut denilen kısa yollara mı giderdiniz yoksa daha mı uzundan alırdınız?
Şöyle, e, anladım. Biraz farklı olurdu. Bu biraz kişisel bir durum ama e, bir tecrübemi anlatayım, belki herkese bir örnek olur.
Hı hı. Lütfen.
E, daha önce yurt dışında antrenörlük yapma fırsatım ortaya çıktı. Ben e, Bir takım tercihlerle henüz zamanı değil deyip erteledim ve daha geçmişe dönebilseydik ben çok daha önce yurt dışında antrenörlük, Amerika'da antrenörlük, hatta okurken Amerika'ya gitmeyi, e, üniversiteyi orada okumayı ya da değişim programıyla gidip orada antrenörlüğe başlamayı tercih ederdim.
Hı hı.
Bu yönde de büyük çaba harcardım. E, iş öyle değişebilirdi benim açımdan.
Evet.
Bunu söyleyebilirim. E, girişimcilik gerekiyor. Yani bu girişimcilikten kasıt illa kendi işinizi kurmak değil.
Evet.
Bir yerleri hedeflemeniz, o yerler için çaba gösterip inisiyatif alıp sorumluluk almanız gerekiyor. Benim şahsi fikrim o.
Hı hı.
E, ne yaparsanız yapın en iyisini yapmanız lazım. Başarılı olmanız için. Seçtiğiniz mesleğin önemi yok. Yaptığınız işte iyi olmanız lazım. Bu da bir yerlerde risk alıp ben bunu istiyorum, bu sorumluluğu istiyorum, ben bu sorumluluğun altından kalkabilirim diye size o işi verecek insanları ikna etmeniz gerekiyor.
Evet.
Bunun altını da eğitiminizle doldurmanız gerekiyor. Antrenörlük eğitiminiz ya da seçtiğiniz meslek neyse. Ama o açıdan girişimci olmakta fayda var diye düşünüyorum.
Güzel. Hocam son sorum. Son sorular biraz içsel olur. Bozmayalım. Devam edelim. Hocam e, spor, antrenörlük, futbol, basketbol, bunların hepsinde bir nankörlük vardır.
Hı hı.
Kendinizi kötü hissettiğiniz, işte nankörlüğe uğradığınız bir anınız olmuştur.
Hı hı. Hı hı.
Olmuş mudur?
Oldu tabii ki.
Bir, bunu üstü kapalı bize anlatabilir misiniz?
Hı hı.
Bir de bu nankörlüğü yaşamamaları için insanların kendileri nasıl hazırlamaları gerekiyor? Çünkü bu meslek grubu bir gün varsınız, ikinci gün yoksunuz. Yani hele hele Türkiye'de üç günlük antrenörler var.
Hı hı.
Biliyorsunuz adam imza atıyor, bütün hayallerini ona koyuyor.
Tabii ki.
Üçüncü gün yok. Biliyorum geniş bir soru ama içsel bir soru.
Hı hı.
Nankörlüğe genç girişimciler bu spor, bu dalda kendilerini nasıl hazırlarlar? Hani mesela bir, bir yumurtayı iki farklı sepetlere mi koymalılar yumurtalarını?
Hı hı.
Ne yapmalılar? Mental olarak vesaire. Son sorum bu.
Şöyle, benim yaptığım iş özelinde insanlarla çalışıyoruz.
Hı hı.
İnsanları eğitmeye çalışıyoruz. Velileri eğitmeye çalışıyoruz. Çünkü veliler çocukların hayatlarında çok söz sahibi insanlar doğal olarak. Onları eğitmek ya da onlarla tecrübelerimizi paylaşmak istiyoruz. Onlara katkı vermek istiyoruz. Dolayısıyla insanların, insanların olduğu yerde nankörlük var. Burada gençlerin beklentilerini ona göre ayarlamaları gerekiyor. Yani herkes sizi üzebilir, kırabilir. Çünkü herkes öncelikle kendi hayatını düşünüyor.
Hı hı.
Tamam, siz bir eğitim veriyorsunuz ama siz de bir sportif başarı düşünüyorsunuz veya e, çocuğun çocuğu milli sporcu yapmayı düşünüyorsunuz. Orada e, yolunuza sizin engeller çıkacak, iftiralar çıkacak, e, hakkınızda konuşulanlar olacak, arkanızdan e, çevrilen dolaplar olacak. Dolayısıyla bu her meslek grubunda olduğu gibi bizde de var.
Hı hı.
Orada insanlarla ilgili beklentilerinizi düşük tutarsanız, yani insanların size adil davranmalarıyla ilgili beklentilerinizi düşük tutarsanız Şaşırmaz ve üzülmezsiniz. Yani siz adil olun ama biri, biri size haksızlık yaptığında bundan üzülebilirsiniz ama yıpranmayın diye tavsiye ediyorum.
Evet.
Dolayısıyla ben insanlarla ilgili beklentimi düşük tutuyorum. Yani bu hümanist biri olmadığım anlamına gelmiyor. Ben insanları çok severim. İnsanları seven bir insan biriyim. Öyle bir düşünceye sahibim.
Hı hı.
Ama hani beşer şaşar diye bir şey var. Yanlış bilmiyor, bilmiyorsam, yani lütfen yanlış biliyorsam düzeltin.
Hemen açalım hocam, kitapların içinde birinde vardır.
<laughs> Evet, buradan bir bakalım.
<laughs>
Dolayısıyla insanlar hata yapabilir. Bunu bazen kasıtlı yapabilir, yani kasıtlı yanlış yapabilirler, bazen istemeden yaparlar ve siz kırılırsınız, üzülürsünüz, nankörlüğe uğrarsınız.
Evet.
Bu çok doğal. Nankörlüğe uğramak çok doğal. Yani bazen bu abartılır. Abartmayın diye tavsiye etmek istiyorum.
Ya bırakacak gidecek kadar olmadınız hiçbir zaman değil mi?
Hayır.
Ama ben bu antrenörlüğü yapmayacağım.
Hayır.
Ne biçim meslekmiş falan.
Çünkü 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 insanın kendine güvenmesi gerekiyor.
Evet.
Ben bu doğrultuda giderken nankörlüğe uğrarsam, önüm kesilirse başka bir doğrultuda gidebilmeliyim. Bunu da hani sizin açtığınız yoldan bir şey daha söyleyeyim.
Lütfen.
Bunu yapabilmek için de eğitimli olmak gerekiyor. Kendilerini eğitmeleri gerekiyor. Aldıkları eğitime de güvenmeleri gerekiyor.
Süper. Ben e, burada bunu tekvando okullarıyla yaptığımız rö- e, röportajda da bahsetmiştim. E, hocam futbolcu olarak işte isim vermeyeyim. Takımlar geldi. İzmir'deydik biz. Turnuvalar yapıldı. E, çok ciddi futbolcularla tanıştık o zamanlar. Ve televizyonda izlediğimiz, aşık olduğumuz adamlardı bunlar. Ben de o zaman küçüğüm. E, bu adamları gördük. Ya dışarıda topuna hayran olduğumuz, işte izlemekten zevk aldığımız adamlarla iki cümle konuşamadığımız, ben o zaman on bir yaşındayım, on iki yaşındayım. Adam o kırk yaşında, otuz yaşında adamla konuşamıyorsun.
Evet.
Ee, işte argonun bini bin para. Dedik ki bu mu? Hani sporcu, benim örnek aldığım adam bu mu? E, veya bizim yurt dışına çok fazla adam gönderemememizin e, en büyük e, sebebi de belki bu. Yani kendini antrenörlerimizin en büyük eksikliği bu.
Doğru. Evet.
E, işte geçen gün bir yayın izledim. Bir ligde bizim antrenör konuşuyor, arkadan başka bir dile çeviri yapılıyor vesaire.
Hı hı.
Birebir. Ee, bunun eksikliğini çok hissediyor galiba.
Evet.
Ben o yüzden yaptığınız şeyi çok değerli buluyorum.
Hı hı.
Çünkü bir de şöyle bir şey var. Ee, orana baktığınızda yüz tane öğrenciniz varsa belki bunların beşi onu. Adam akıllı gerçekten profesyonel branşta ve hatta belki yüzde biri yıldız oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir işte İbrahim Kutluaylar, bir işte e, yani bu gibi oyuncular gördüğümüz için sürekli e, yıldız oluyor bu oyuncular.
Hı hı. Hidayet Türkoğlu.
Y-, e, bu yıldızlarda yüzde biri çıkıyor belki.
Hı hı.
Ama geri kalan bir yüzde doksan dokuzluk kısım var. Ve bunların çok azı basketbolcu oluyor.
Hı hı.
Veya futbolcu oluyor veya tekvandocu oluyor. Yani siz aslında hayatı da hazırlıyorsunuz bunun içerisinde.
Doğru. Bizim amacımız o zaten. Yani Bu çocukların önlerinde profesyonel kariyer tek tek seçenek olmamalı. Yani sporcu kariyeri tek seçenek olmamalı.
Evet.
Bizle beraber antrenman yapan, eğitim alan çocuklara hayata hazırlamak istiyoruz biz de.
Evet.
E, İngilizce eğitim dilini İngilizce belirlememizin sebebi de bu. Bu çocukların kendilerini geliştirmeleri için İngilizce doküman okumaları, izlemeleri, anlamaları gerekiyor.
Süper.
Hedefimiz sporcuları yurt dışında kamplara götürmek, yurt dışında turnuvalara sokmak. Oraya gittikleri zaman sosyal anlamda bocalasınlar istemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, aynı şekilde Türkiye'de uluslararası kamplar, uluslararası seminerler yapmak istiyoruz.
Hı hı.
Orada yurt dışından eğitmen geldiği zaman bocalasınlar istemiyorum, anlaşabilsinler istiyorum.
Ne güzel.
Sorsunlar onlara, onlarla iletişim içinde olsunlar istiyorum. Ben bunun çok faydasını gördüm.
Tebrik ederim hocam.
Ve sporcu dediğiniz gibi oran çok düşük.
Evet.
Yıldız sporcu olmak, sporculuktan para kazanmak çok zor. Hiç kolay değil ama alacakları iyi bir eğitim bu, bu çocukların hayatında çok etkileyecek.
Evet.
Yani psikolojiyle ilgili bir kariyer seçerlerse sporcu psikoloğu olabilirler.
Hı. Aynen.
Diyetisyenlikle ilgili bir kariyer seçerlerse sporcu geçmişlerinin çok büyük faydalarını görecekler.
Güzel.
Avukatlık seçerlerse e, sporcu geçmişinden dolayı menajerlik, takım temsilciliği gibi çok kıymetli işler yapabilecekler.
Evet.
Dolayısıyla e, bütün hayatlarına çok olumlu etkiler kazanabilirler bu yöntemle.
Hocam hiçbir şey olmasa takım oyunu ya.
Muhakkak.
Kaybetmeyi öğrenmek.
Muhakkak.
Değil mi?
Onlar tabii ki standart kazanımlar.
Evet.
O onlar çok e, çok kıymetli. Ama eğitim alan sporcunun hiçbirine sadece basketbolcu olacaksınız. Yani hedefiniz sporcu olmak, sporcu olamazsanız bir hiçsiniz ya da çok başarısızsınız demek çok e, acımasızca oluyor.
Evet.
Onu hissettirmemeye çalışıyoruz biz de. E, çünkü o zaman tek tercih, tek seçenek sporcu olmaksa ya bu çocuk sakatlanırsa?
Aynen öyle. Aynı şeyi düşünüyorum.
Hayatı bitecek mi yani?
Çok değerlisiniz hocam.
Her şeyi hazırlamak, hazırlamak lazım. Amacımız o şekilde oyuncular yetiştirebilmek.
Teşekkür ederim.
Bakalım ne kadar başarabileceğiz.
Hocam e, çok çok zevkli ve eğlenceli bir görüşme oldu.
Teşekkür ederim ben.
Ben çok mutlu oldum. Umarım e, bu yaptıklarınız karşılıksız kalmaz.
Umarım.
Umarım öğrencileriniz neler yapmaya çalıştığını anlar. Ve umarım çok başarılı yerlere gelir hayatta. Basketbol, e, iyi bir anne, iyi bir baba.
Teşekkür ederiz.
Aslında galiba bu değil mi?
Muhakkak. Tabii ki.
E, iyi bir birey. İnsan yetiştiriyorsunuz. Domates yetiştirmeye benzemez.
Doğru.
E, ki o bile zordur.
Doğru.
<laughs> O bile zordur.
Muhakkak zordur.
Umarım bu çocukların güneşi olmaya devam edersiniz. Hepsi kıpkırmızı olurlar.
İnşallah.
E, ben başarınızın devamını diliyorum. Teşekkür ederim katıldığınız için.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim misafir ettiğiniz için.
Ee, World on yedi ile bir sohbetimizin daha sonuna geldik. Ee, değerli hocalarımız, değerli iş adamlarıyla sizi birleştirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.